Son dakikaya kadar mükemmel bir destek vardı. Biz de onlara güzel bir galibiyetle veda etmek isterdik. Ama gerçekten teşekkür ederiz bu güzel destek için. Şu an grupta lideriz. Hala namağlup gidiyoruz ve bu bizim için çok önemli. Her şey bizim elimizde. Son bir maçımız kaldı. O maçı da en iyi şekilde galip gelerek bu grubu lider bitmek istiyoruz. A grubuna çıkmak istiyoruz.
Heyecan mı oldu sence İsmail içeride Kerem'le ya da saha içinde şöyle bir konuştunuz mu? Sen nasıl görüyorsun? Çünkü çok kritik bir dakika tabii. Her şey de olabilir. Futbol bu.
Kerem bence çok büyük bir cesaret gösterdi son dakika orada topun başına geçerek. Tabii futbolda bunlar var. Kaçıyor. Herkes kaçırıyor. Ama yine de devam etmesi bence çok daha önemli. Kerem geçmişte gerçekten bu takıma çok önemli galibiyetler aldırmış bir oyuncu ve önemli bir oyuncu takım içinde. Bizim için çok bir sorun olmadı yani. Bugün olmadı, yarın olacaktır yani.
İsmail, yani birçok gol pozisyonu girdi A milli futbol takımımız.
Evet.
Gösterdiğimiz performans ve golün gelmeyişini neye bağlıyorsun?
Ya bence son dakikaya kadar ettiğimiz mücadele bence takdire şayandı. Bunu da Kayseri halkına sizlere bırakıyorum değerlendirmesini tabii ki de. Ama tabii şanssızlık yani son vuruşlarda biraz eksiğimiz oldu. Bu eksikliğimizi gidermemiz gerekiyor. Son maç gerçekten çok önemli bizim için ve galibiyet almamız gerekiyor. Bize de bu yakışır. Bu jenerasyona da bu yakışır. İnşallah da o maçta bu bugünkü eksikliğimizi gidereceğiz ve grubu lider bitireceğiz.
İsmail, soyunma odasındaki durumu da merak ediyoruz. Salı gününe dair motivasyon şu an ne düzeyde? Bugünkü beraberlik sonrasında neler konuştunuz içeride soyunma odasında?
Soyunma odasında tabii ki de üzüldük bu bugünkü beraberlikten. Daha çok üzüldüğümüz daha çok bu Kayseri halkına bu muhteşem desteğe galibiyet verememek. Ama hepimiz tabii ki de inançlıyız. Yine her şeyin bizde elimizde olması daha da güzel bir şey. Bu takım, bu jenerasyon her şeyin en iyisini hak ediyor zaten. Biz içeride kendimize, birbirimize güvendiğimizi ve daha iyi olmamız gerektiğini konuştuk. Ve salı gününe daha güçlü çıkmamız gerektiğini konuştuk. İnşallah da salı günü bunu sizlere göstereceğiz, ülkemize göstereceğiz.
İnşallah hep beraber.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Başarılar.
Başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.